Selam YouTube. Hamza ben. Kaldığımız yerden hikayeye devam ediyoruz. The Last Pod, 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 podcast miydi? Podcast miydi? Son radyo yayını işte. Hikayemiz. Aa, epey ara verdim, en son nerede kaldığımızı çok net hatırlamıyorum. Şimdi devam edeceğiz ve göreceğiz. Şimdiden hepinizden özür diliyorum. Acıcık boğazım ağrıyor. Arada ayva yiyeceğim ve öksürebilirim. Şurada parlasın anladım. Ah, Esma. Askerler Central Square'da sivilleri toplamış. En son öğrendiğimiz şey şuydu. Malik çok fazla haber yapmasın dediler. Başınız belaya girer dediler de altı derece ne oğlum? İki tane odun var sobada ya. Sobayı yakıyorum bir de. Yemek lazım bize. Suyumuz var biraz. Yemeklik malzeme lazım bize. Bir odun daha atalım. Var, odunumuz var çok şükür. Şurayı kazmam lazım şu ikisine bakmak için. Bunu yükseltmek için termostat, termometre lazım. Kapıda birisi var. Gel. Esma, konuşmamız gerek. Geliyorum. Esma koşuyor. Esma geldi. Tabii ki konuşuruz hacım. İyi günler Esma. Senden Malik'e bir şey söylemeni rica edecektim. Radyoda söylediklerine dikkat etse iyi olur. Orduyu kızdırmak akıllıca olmaz. Bunu bir düşün. Bir ölüm mangasını... Evet, istemem. Ölüm mangası kapıma dayanmasın. Teşekkür ederim beni bilgilendirdiğin için. Malik'cim, bokunu çıkartmıyoruz, tamam mı koçum? Hayır hayır hayır. Yayınlayamam. Bunu yükseltebiliyorum şu an. Dur. Gel buraya Esma'cığım. Onu yükseltelim. Ya da bir parça daha bulup şunu yapıp böyle mi? Yükselt ulan.
Hayır hacı Malik, onu söyleyemeyiz Malik. Senin keyfin yerinde. Kötü hissetmiyorsun kendini. Moralin bozuk değil. Moralin bozulursa söyleriz, haber yaparız. Keyfin yerine gelsin ama şu an değil. Son polisler dayanacak kapımıza. Ha, Malik gidemiyor. Yap abla bir tane termometre de şu sobayı düzgün bir şey yapalım ya. Bak bu Malik kaşınıyor ha. Başımızı derde sokacak, haberi yok. Oğlum buraya askerler gelirse biz ne yaparız? Ha, içimizden geçerler. Esma önce sobayı yap bacım. Sonra sana yemek yedireceğim. Malik'e yemek yedireceğim. Sonra yatacaksın uyuyacaksın. Aa, parça yok. E, koş yemek ye o zaman. Ha, koşsun yemek yesin o zaman. Aç gibi yiyorum, kusura bakmayın. Boğazım acıyor.
Oh yeah.
Biricik karım ömrüm aşkım bir tanem hayatım on ikinci ayında. <laughs> Bir çete bir şeyler yaz bakalım Yağmur. on ikinci ay oldu değil mi? Yaz bak çete bir şeyler, yanındaki ikonu gör. Nedir ablam? Hmm, teşekkür ederim. İlaç da içir ablam ona. Minik karım benim. Chat'te artık yanında bir prenses var. Bir de muhabbet et. Orada sen göz altında hakkında bir şeyler yapmalısın. Bu manyak eşeği burada elim kolum bağlı tutmuş. Ya Esma'cığım canım biraz önce uyardı. Herif seni geldi. Biraz önce uyardı. Dedi ki Malik dedi götüne başına dikkat etsin dedi. Bunu yayın yapmayacağım abi. Bunu bekleteceğim. Oo reis yaktı bir cuvara. Var mı sigaramız? Var. Hı, dilimi ısırdım. Bu parçadan lazım bize. Günü bitirelim. Sen yat zıbar, sen de yağmaya gidelim.
Depoya gitmeye de korkuyorum. Şehir meydanı. Hazırlan. Bir an önce silah yapmamız lazım. Levye al ablam sen, ne olur ne olmaz. Hadi yağmaya gidelim. Hmm. O bu sniperların olduğu yer değil mi? Değil. Değil değil. Bu askerlerin milleti tuttuğu yer galiba. Ay kafama tüküreyim. Gelmeseydim keşke buraya. <laughs> Odun istemiyorum abi şimdilik. Şuradan bir gözle bakayım Esma. Biraz ateşe yürüdük. Şimdi bir ara verdik çünkü. Esma'cığım. Wow. Ayağa kalkmaya değildi. Otur lan. Yavaş yavaş aç yavaş. Koş. Şuraya saklan. Kimi buldun? Neyi buldun? Neyi neyi? Saklandık biz. Sen kim neyi buldun? Allah belanı vermesin. Vurma beni. Kaç lan. Esma kaç. Keşke başka bir yerde olsaydım. Şerefsiz direnişçiler. Abi aşağı ana. Kaç. Esma kaç Esma. Esma kaç geliyor. <laughs> Wow. Uh, uh, ucundan döndük. Az kalsın ölüyorduk. O şerefsiz nasıl gördü beni ya? Onların kapısı açıktı. Hava gitgide soğuyor. Evet, haber değeri olan Esma gittik ama hiçbir şey bulamadan geldi. Yat yat bacım. Esma bacı at bir tane daha odun at, öyle yat be. Şunu yükseltmek için ne lazım? Silah yapmamız lazım bizim artık. Gel bakayım silah yapabiliyor musun? Şimdi birkaç tane asker indirmem lazım. Bir tane bıçak yap.
Ve artık yiyecek bulmam lazım. Yiyecek yedirmem lazım on birinci günde. Nasıl? Kürek mi lazım onu açmak için? Dur Allah aşkına gel. Buraya geçemeyeceğim mi sen? Geçiyor. Bu niye? Kar. Ha, bununla su yapabiliyor. Okey okey. Bir tanesiyle yap. Şuraya bir bak. Hadi konuş ulan Malik. Anlat ulan, askerler dayansın kapımıza anasını satayım. Bir şey yapamadım. Yatıyoruz o zaman abla. Konuş Malik. Anlat anasını sat. Anlattın, rahatladın mı Malik? Yayınlayamadık, anlatamadık abi. Yemek yok Malik'cim. Karnın guruldasın. Yapacak bir şeyimiz yok. Yayınlayacağım. Değiş tokuş için geldin ha. Sen kalk kız. Esma. İn aşağı. Abi boş boş konuşsun Malik. Kendi kendine konuşsun anca. Koş giderken şuraya bir odun daha at. Gel. Odunumuz var değil mi lan? Yakacak odun. beş tane daha at. Evet. Ticaret. Alışverişe başlayalım hacı. Evet ablam bir içeri girsin, dışarı çıksın, bir şeyler yapsın. Şimdi senden ne istiyorum ben? Şundan bir tane kesin istiyorum. Kar, dışarıda kar yağdığı için çok cömertim ha. Ben çok cömert değilim. Ne vereyim başka? Tamam, böyle anlaşırsak anlaşalım hacı. Başka bir şey lazım değil. Hadi görüşürüz. Koş sobayı, koş sobayı şey ettir Esma. Sobayı güçlendirdik. Temiz. Ha.
Oğlum düzgün bir yere gidip bizim malzeme bulmamız lazım ya. Yoksa var ya kalamayacağız hayatta. Yapabileceğim mi lan su? Ya sobayı yapınca bütün ateşlerim gitti mi? Ah. Hemen de soğudu içerisinde. Sobayı biraz daha büyük yaptık, iyi oldu. Esma'cığım yat dinlen. Malik aç. Topla lan. Aa senin işin ne lan? Kar topla sen. O sırada Esma dinlensin. Sen de kar topla. Hemen bitirmeyeceğim gün. Bununla kar toplayıp su yapacağım. yedi derece oldu. Güzel. Ben hata yaptım. Şun, ay gel gel. Şunları aşağı kurarak hata ettim. Onları yukarı kurmam lazımdı. Malik'in erişebileceği yerlere. Eşek kafam işte. Bütün iş Esma'da şimdi. Dinlensin. Oğlum şuradan şuraya gelmen iki saat sürdü be. Vallahi bak şuradan şuraya gelmesi iki saat sürdü. birdi üç oldu arkadaş. Hadi Malik. Çalış koçum. Bütün işi Esma yapamaz. Esma dinlenecek. Esma inşallah bu gece ölmeyecek. Dışarıya çıkacak. Tamam. Ne yaptın? Su yaptın mı onunla? Karla nasıl su yapacaksın? Bunu suya nasıl yapacağız? Ama nasıl? Tamam onu suya eritebiliriz de nasıl? Esma'cığım dinlendin mi sen? Gel canım aşağı. Kesin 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 burada. Fırında. Hayır. Evet. Ha, bir tane de filtreden lazımmış. Çarktan hiç yok ya. Bize çark lazım. Bakalım bu geliştirdiğimiz şeyle neler yapabiliyoruz. Isıtıcı yaptık. Karıştırıcı, ısı lambası gerek yok onlara. Alkol damıtıcısına da gerek yok. Gitarı sattık. Şundan yapmam lazım. Tavşan mavşan bir şeyler yakalamak için bundan yapmam lazım. Şu an bunu da yapamıyorum. Çünkü hiç malzemem kalmamış. Bunu yükseltmek için neler lazım? Hı. O zaman günü bitir. Bir yağmaya daha çıkalım. Aha oyuncak dükkanı.
Abi yemek bulmamız lazım bizim, biliyor musun? Sen yağmaya çık, sen uyu, sen ablacım şu bıçağını al eline, ne olur ne olmaz. Belki saplarız birilerine. Ça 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 ça. Kafe, aa, kafe çıkış. Aç, evet karınları aç. Nasıl doyuracağımı da bilmiyorum. Hepsini al. Gel yukarıya. Esma ablacığım. Büyük ha. Lan lan gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ben etrafa bakınıyordum. Yanlışlıkla tıkladım, başka yere götürdüm ha. Aç bakayım. Aha silah parçaları. Al hepsini al. Önce bir kapının deliğinden bak. Böyle hemen açmak yok. Sonra birileri çıkıyor vuruyor kafamıza. Temiz. Aç şimdi. Faredir herhalde aşağıdaki. Ne buldun? Al hepsini. Aa biri var. Evet, birilerinin sesi geliyor. Orada kimse var mı? Lütfen bana yardım edin. Edelim hacım. Edelim. Birkaç gün önce bombardıman sırasında bo- bodruma saklandım. Evet. Patlamalardan biri tavanı çökertti ve burada mahsur kaldım. Yazık. Açlıktan ve susuzluktan ölüyorum. Lütfen bana yardım et. Eyvah. Hacı bizde de yemek yok. Sana tek başıma yardım edemem ama yardım edecek birilerini bulmaya çalışacağım. Hemen radyodan Malik duyuracak. Gelecekler bunu öldürecekler ha. Tamam hacı sen oradayken sen orada takıl, ben bir senin evini bir talan edeyim. Fare zannettim, fare değilmiş ya. Odun istemiyorum. Koş koş. Al hepsini. Koş bu yana. Ya. Aç şunu. Kimse yok. O çocuğa yardım etmemiz lazım. Onu Malik'e söyleyeceğiz. Radyodan duyuracak Malik. Aç kapıyı.
Burada ne var? Bir hafta önce yazılan bir notla sana eren bir günlük. Babam öldüğünden beri her şey gerçekten zor. Tek başına bir kadın için hiç kolay değil. Erkeklerin bana nasıl baktığına farkındayım. Neyse ki çok eski bir okul arkadaşıma karşı ve bana göz kulak olacağına söz verdi. Oğlum burada kadın yaşıyormuş gerçekten. Böyle güzel bir kızın bizim için e, değer yaratıcı konusunda hemfikirim, bir anlaşma yapalım. Onu bizim küçük mekanımıza getir ve karşısına bir miktar yiyecek sigara alırsın. Ve ara sıra bedava yatacağım biri olur. Oğlum bir saniye. Bu şerefsiz kötü biri mi? Şu an kıllandım. Kadın eşyalarını bulduk. Babam öldüğünden beri her şey zor diyen bir kadın var. At şunları. Babam el-, eldiğinden beri her şey çok daha zor diyen bir kadın var. Bütün erkeklerin bana nasıl baktığını görüyorum diyor. Allah'tan ki diyor arkadaşımla diyor karşılaştım. Sağ olsun o bana bakacak diyor. Sonra bir mektup buluyoruz arkadaşına. Diyor ki kızı getir. Tövbe tövbe. Lan şerefsiz. Ya şu şerefsiz soru sormak istiyorum. Neyse devam. Kapı mı tıklandı acaba? Yok. Odun istemiyorum canım. Aç. Aç lan. Esma sen de var ya bir ileri bir geri. Yine yemek bulamadık ha. Haydi çıkışa. Şimdi düşünüyorum bu Esma'yla o polisleri, askerleri bıçaklasam, öldürsem moralleri bozulur mu? Bunların hepsinin cevabı bir sonraki bölümde. Saçımın da içine ettim. Allah. Hepsi, hepsinin alayının, topusunun cevabı bir sonraki bölümde. Görüşürüz.